Abi şurada telefonum var. Abi daha şey bilgisayarımız falan yani kasayı daha şey yapmadık yani.
Giriş yeri burası. Arka okulun bahçesinden giriliyor buraya. Burada e, bir, iki, üç, dört, beş kat yer var. beş kat kesmiş burada. Ondan sonra buradan lavaboya doğru. Lavaboda da oradan bir delik açıp e, kuyumcunun kasasına geçmiş.
Ne zaman oluyor? Kaç saat, saat kaç gibi oluyor?
E, biz dünler e, sabahleyin e, on, on, on bir gibi mağazamızı açtık. E, beş gibi kapattık. E, kamera kayıtlarından da baktığımız üzere e, sekize çeyrek kala filan içeriye giriyorlar. E, sabahleyin e, altıyı çeyrek geçe içeriden çıkıyorlar. Buradan arkadan okul bahçesinden, e, okul bahçesinin arkasında ince bir yol var. Oradan demir parmaklıkları keserek ilerleyip buraya gelmişler. Burada bir kat kalın, şu kalınlıkta saç var, demir parmaklık var, kontrplak var. E, ondan sonra tahta bölümümüz var. Bunların hepsini keserekten buradan içeriye girip lavabonun oradan dört pirketlik bir yerde kesip oradan kuyumcunun kasasına geçmişler.